Bu yılki üniversite sınavında özgül öğrenme güçlüğü yani disleksi e, tanısı almış ve D E H B tanısı almış çocuklar büyük bir hak ihlaliyle karşı karşıya kalıyorlar. Ben Suna Varol Cörüt, üç çocuk annesi, aynı zamanda üç özel gereksinimli çocuk annesi bir bireyim. Ve çok uzunca yıllardır özel gereksinim alanında birçok sivil toplum örgütü faaliyetinin içerisinde yer aldım. Özgül öğrenme güçlüğü tanısı ile ilgili ülkemizde çalışma yapmaya başladığım yıllarda özgül öğrenme güçlüğü tanısı sağlık camiası içerisinde bile e, tam olarak bilinmeyen, bilinirliği çok az olan bir tanıydı. Yıllar geçtikçe sivil toplum örgütlerinin, derneklerin, işte vakıfların yaptığı çalışmalarla bu tanının ne olduğu, bu nöroçeşitliliğin e, ilgili bireyler üzerinde ne tür güçlükler yarattığı e, toplum tarafından bilinir olmaya ve farkındalık artmaya başladı. Sivil toplumların yaptığı etkinliklerle, faaliyetlerle. iki bin on beş yılında e, o yıllarda birlikte çalıştığım e, çok kıymetli dernek e, üyeleriyle birlikte YÖK, Ö S Y M, Sağlık Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı gibi devletin üst düzey kurumlarının bir araya geldiği ve aynı zamanda ailelerin de söz sahibi olduğu çok geniş kapsamlı, tüm alan çalışanlarının da katılımının bulunduğu, akademisyenlerin ağırlıkta olduğu bir çalıştay sonrasında özel gereksinimli olan özgül öğrenme güçlüğü yani halk arasındaki bilinirliğiyle disleksi tanılı çocukların ve daha sonraki yıllarda D E H B'ler de buna dahil oldu. Yani dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite yüzde yirmi çözger hakkından dolayı. Bu çocuklar on beş dakika ek süre, sınavda okutman ve yazman kullanımı, tek kişilik sınavlarda sınav olabilme hakkına sahip oldular. iki bin on altı yılından beri bu çocuklar bu hakları aralıksız kullandılar. Ve sadece üniversite sınavlarında değil, okul içerisindeki tabi oldukları her dersin sınavı için talep ettikleri doğrultuda bu haktan ülkemizin yasaları gereği faydalandırıldılar. Şimdi iki bin yirmi iki yılında sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihli Güncellenmiş yönetmelik e, dolayısıyla bu yıl bu çocukların bu hakları kullanamayacağını üniversite başvurularını yaptıkları esnada daha önceden yaptıkları kendi özel gereksinimleriyle alakalı butonları işaretleyemiyor olmalarından kaynaklı farkına varıp bunu incelediğimizde de ardından böyle bir güncelleme sebebiyle bu yıl bu haklarından e, feragat etmek zorunda kaldıklarını anladık. O günden itibaren var gücümüzle bu durumun ne kadar yanlış olduğunu, bu çocukların yaşadıkları nöro farklılık dolayısıyla o ek süreye, okutmana, yazmana, engellilik, eşitlik ilkeleri, ayrımcılık temelli kanunlar kapsamında çok ihtiyaçları olduğunu ve on yıldır kullandıkları bu hakkın bu yıl kullanamamaları sebebiyle de verilen hakkın iptalinin yasalarımız gereği, yasalarımız sonucunda e, iptalinin de aslında olmadığını, bunun bir hukuki e, davaya dönüştürüleceği zaman buradan bu işin döneceği, lakin bu süreç içerisinde devletin yetkili kurumlarına biz işte davalar sonuçlanana kadar bu işi hukuki olarak ispat edinceye kadar bu yıl sınava giren milyonlarca özel gereksinimli çocuğun hakkına girilmiş olacağını ve bu çocukların aslında hakları olan bu ihtiyaçlarının ellerinden mesnetsiz bir şekilde alınmış olacağını ifade etmeye çalışıyoruz. Lakin YÖK'te yaptığımız son görüşmede YÖK'e ulaşan şikayet dilekçeleri, talep dilekçeleri sayısının on beş olduğunu öğrendik. Halbuki biz ilk günden bununla alakalı ailelerin vermesi gereken veyahut on sekiz yaşını doldurmuş bu tanıları taşıyan, özgül öğrenme güçlüğü, D H B tanısı almış bireylerin kendi adlarına verebilecekleri iki farklı örnek dilekçe oluşturup bunun linklerini sosyal medya sayfalarımızda paylaşmıştık.
Aldığımız bu son üzücü haber üzerine sayının yetersizliği dolayısıyla YÖK'ün bu itirazları kabulünün çok düşük olduğundan sebep şimdi yine her türlü mecrayı kullanarak tüm özgül öğrenme güçlüğü tanısı olan, D E H B tanısı olan çocuk sahibi ailelerimizi ve bu tanıya sahip yetişkin bireyleri YÖK'e ve Ö S Y M'ye sosyal medya sayfalarımıza koyduğumuz dilekçe linklerini kendilerine kopyalayarak üstlerine sadece ad, soyad ve imza tarih yazarak Ö S Y M YÖK adreslerine ayrı ayrı göndermelerini önemli rica ediyoruz. Aksi takdirde gerçekten ülkemizin çok büyük bir katma değeri olan normal ya da normal üstü zekaya sahip tanısıyla adlandırdığımız özgül öğrenme güçlüğü tanılı çocuklarımızın ve diğer D E H B grubu çocuklarımızın hakkını göz göre göre gasp edilmesine göz yummuş olacağız. Benim çocuğum şu an bu sınav kademesini geçti ve bu yıl bu sınava girmiyor. Ardından gelen iki tane çocuğumun bu ilgili tanıyla şu an için e, ilişkisi yok. Ama gelecekte bir başka yakınımın ya da şu an bildiğim birçok yakınımın bununla mücadele etmeyeceğini bilmiyorum. Veya şu an yetişkin konumunda olan oğlumun iki yıl sonra tekrar üniversite sınavına girmek isteyip istemeyeceğini bilmiyorum. Dolayısıyla ben de burada hala bir tarafım. Bunu da bir tarafa bırakıyorum. Farkındalık sahibi ve e, bilimsel temelle e, olaya baktığımda bu olayın kesinlikle haksızlık olduğunu düşünen, sadece kendisi için yaşamamayı düstur edinmiş bir birey olarak bu konunun gerçekliğini fark eden herkes tarafından benim ya da benzer şekilde dile getirilmesini e, talep ediyorum diyeyim, rica ediyorum diyeyim. Yani burada neyi nasıl ifade edeceğimi de bazen gerçekten tam olarak e, dillendiremiyorum. Çünkü çok üzgünüm. Çok üzgünüz. Biz vaktiyle bu tanılar ülkemize girdiği yıllarda Çocuklarımıza bu tanıları alıncaya kadar götürdüğümüz uzmanlardan dahi bu tanıların farkında olmayanlar vardı. Uzmanlar arasında bile bilinirliği azdı. O yıllardan bu yıllara geldik. Ve milenyum çağındayız diyoruz. Türkiye yüzyılı diyoruz. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bile uyguladığı işte anaokulundan itibaren verilmiş kullanılabilen haklar varken birdenbire çocuk üniversite sınavı dönemine geldiğinde bu hakkın sadece üniversite sınavında iptal ediliyor olmasıyla karşı karşıya kalması çok büyük abesle iştigal ve kabul edilebilir bir durum değil yani kesinlikle. Bu sebeple çok üzgünüz ve bunu bir e, çağrı e, çekimi, çağrı videosu olarak tüm sosyal medyalarımda paylaşmak için hazırladım. Sizlerin de bu videoyu elinizden geldiğince bir çocuğa faydalı olabilmek adına paylaşmanızı rica ediyorum. Lütfen gelin birlik olalım. Dilekçeleri sosyal medya sayfalarımızın hemen başında profillerimizde linkleri var. Oradan alıp kopyalayıp birlikte YÖK'e gönderelim ve YÖK'ü toplum baskısı altında bırakarak almış olduğu bu yanlış karardan geri adım atmaya teşebbüs ettirelim. Bu yanlıştan dönülsün bir an önce ve bu çocuklar huzur içinde girebilsinler üniversite sınavına. Bu çocukların gözündeki yaşı durduralım hep beraber. Lütfen ülkemizin çocuklarına el birliğiyle sahip çıkalım. Esen kalın.